Bugün size göstereceğim yat sadece lüksüyle değil, bir özel özelliğiyle dikkat çekiyor. Kendi denizaltısı var. Karşınızda SERENE. 134 metre uzunluğunda, 330 milyon dolar değerinde ve sualtı dünyasını keşfetmek için kendi denizaltısıyla donatılmış. SERENE, süper yat dünyasının en ilginç, en teknolojik gemilerinden biri. Bu sadece bir yat değil. Bu, maceranın, lüksün ve teknolojinin mükemmel birleşimi. Ve inanın bana, bu yatın özelliklerini öğrendiğinizde şaşıracaksınız. 134 metre uzunluğunda, 1,5 futbol sahasından uzun ve değeri 330 milyon dolar. 330 milyon! Ama bu sadece başlangıç. Çünkü Serene'nin asıl değeri denizaltısında, helipedinde, teknolojisinde saklı. Serene'nin hikayesi 2011 yılında başlıyor. İtalya'nın en prestijli tersanelerinden Fincantieri bu dev projeyi hayata geçiriyor. Fincantieri, İtalyan mühendisliğinin zirvesi ve SERENE onların şaheserlerinden biri. Ama bu yatı kim sipariş etti? Rus milyarder Yuri Shefler, vodka endüstrisinden milyarlar kazanmış bir adam. Ama sonra 2015 yılında SERENE satıldı ve yeni sahibi Suudi Arabistan Veliaht Prensi Mohammed bin Salman. MBS diye bilinen Suudi Arabistan'ın en güçlü isimlerinden biri. MBS, Serene'i Microsoft'un kurucusu Bill Gates'ten satın aldı. Evet, doğru duydunuz. Bill Gates bir süre bu yatı kiralamıştı ve çok sevmişti. Ama sonunda MBS satın aldı. 330 milyon dolara. İlginç bir detay. SERENE ismi İngilizce'de sakin, huzurlu anlamına geliyor. Ama bu yat hiç de sakin değil. İçinde denizaltı, iki helipad, snowroom var. Macera dolu. Şimdi dışarıya, Serene'nin görünüşüne bakalım. Dış tasarım Espen Øino tarafından yapılmış. Espen Øino'yu hatırlıyorsunuz. Alseid ve Dilbar'ı da o tasarladı ve SERENE onun klasik zarif tarzının mükemmel örneği. Serene'e ilk baktığınızda klasik ama güçlü bir profil görüyorsunuz. Beyaz gövde, temiz hatlar. 7 güverte seviyesi. Evet, 7. Bu inanılmaz çok alan demek. 134 metre uzunluğunda, 18,4 metre genişliğinde. Dev bir yapı. Ama aynı zamanda şık. Çünkü Espen Øino boyutu zarafetle birleştirmeyi biliyor. Güverteler geniş. Şezlonglar, oturma alanları, barlar, ahşap güverteler, en kaliteli tik ağacı. El işçiliğiyle döşenmiş. Her detay mükemmel. İki helipad var. İki. Biri baş tarafta, diğeri kıç tarafta. Büyük helikopterler inebiliyor. Düşünün, misafirler helikopterle gelip iniyor. Tam bir VIP deneyimi. Kıç tarafta dev bir platform, beach club alanı. Buradan direkt suya girebiliyorsunuz. Jet skiler, su kayakları, dalış ekipmanları, tender tekneler, her türlü su sporu. Yüzme havuzu var. Geniş, lüks havuz, jacuzzi özellikleri, etrafı rahat şezlonglar, bar servisi. Gün batımında havuzda yüzmek muhteşem olmalı.
Şimdi içeriye girelim ve burada lüks yeni bir seviyeye çıkıyor. İç tasarım Reymond Langton Design tarafından yapılmış. Bu stüdyo en lüks yatların iç mekanlarını tasarlıyor. Ana salon dev bir alan. Yüksek tavanlar, büyük camlar, doğal ışık, mobilyalar özel tasarım. En nadir ahşaplar, İtalyan mermerleri, en değerli kumaşlar, her parça el yapımı. Renkler zarif, krem, bej, mavi tonları, deniz teması var. Her şey sofistike, her şey lüks. SERENE 24 misafir ağırlayabiliyor. 24 misafir ve 52 kişilik mürettebat bu misafirlere hizmet ediyor. Yani her misafir için 2 personel. Master Suite muhteşem, geniş yatak odası, özel banyo, giyinme odası, özel balkon. Buradan sonsuz okyanus, sadece sen ve mavi. Master Suite'in banyosu İtalyan Carrara mermerinden. Jacuzzi, sauna, buhar odası, lüks detaylar her yerde. VIP suite'ler benzer şekilde lüks. Her birinde özel banyo, balkon, deniz manzarası. Misafir odaları bile 5 yıldız otelden lüks. Yemek salonu geniş, 20-24 kişilik masa, kristal avizeler, özel tasarım mobilyalar, her yemek bir ziyafet. Mutfak Michelin seviyesinde, profesyonel ekipmanlar, dünya çapında ünlü şefler, her öğün gastronomi sanatı. Sinema salonu var, 15-20 kişilik, en son teknoloji ekran ve ses, surround sound, kendi özel sinemanız. Spor salonu tam ekipmanlı, koşu bantları, ağırlık makineleri, yoga stüdyosu, deniz manzaralı, egzersiz yaparken okyanus. Spa merkezi lüks, sauna, hamam, masaj roomları, profesyonel terapistler, güzellik salonu, denizin ortasında spa deneyimi. Ve şimdi serinin en çılgın özelliği, denizaltı. Evet, kendi denizaltısı var. 6 kişilik, su altı keşfi için. Mercan resifleri, batık gemiler, deniz hayvanları, kendi denizaltınızda. Denizaltı bir özel hangarında duruyor, yatın altında. İstenildiğinde suya iniyor ve macera başlıyor. 50 metre derinliğe inebiliyor. Sualtı dünyasını kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Bir başka çılgın özellik Snowroom. Evet, kar odası. Yatın içinde. Tropikal bir adada sıcak havalarda yatınızın içinde kar oynayabilirsiniz. Bu ne kadar ilginç. Teknik özelliklerden bahsedelim. SERENE 4 MTU dizel motorla donatılmış. Toplam güç 14.400 beygir, maksimum hız 20 knot, seyir hızı 18 knot. Menzil 6000 deniz mili, yakıt ikmali yapmadan okyanusları aşabilir. Dünya turu, özgürlük sınırsız. Stabilizasyon sistemleri gelişmiş, Quantum Stabilizers, fırtınalı havalarda bile yat stabil, İçeride bardaklar devrilmiyor. Navigasyon sistemleri askeri seviye, en gelişmiş GPS, radar, sonar, her şey entegre. Dynamic Positioning, anker atmadan sabit kalabiliyor. İletişim teknolojisi üst düzey, uydu internet, okyanus meridyeni boyunca ultra hızlı internet, video konferans. Serene'de iş yapmak bir ofiste olmak gibi. Güvenlik sistemleri kapsamlı, 24 saat kamera, sensörler, alarmlar, profesyonel güvenlik ekibi. 330 milyon dolarlık yat maksimum koruma gerektirir.
Serene'in yıllık işletme maliyeti ne biliyor musunuz? 40-50 milyon dolar. 40-50 milyon. Sadece bir yılda. Yakıt yıllık 10-12 milyon dolar. Mürettebat maaşları 6-8 milyon dolar. Bakım ve onarım 12-15 milyon dolar. Sigorta 7-9 milyon dolar. Liman ücretleri 4-6 milyon dolar. Ama bu MBS için bir yük değil. Onun serveti milyarlarca dolar. Bu bir yaşam tarzı. Bu prestij. SERENE tüm dünyaya geziyor. Akdeniz'den Karayiplere, Maldivler'den Kızıldeniz'e. Her gittiği yerde dikkat çekiyor. Monaco'da, Cannes'da gördüğünüzde hemen fark ediyorsunuz. İki helipad, denizaltı. Bu sade bir yat değil. SERENE mühendislik harikası. 134 metre, 7 güverte, denizaltı, snow room. Binlerce mühendis yıllarca çalıştı. Sonuç? Teknoloji ve lüksün mükemmel birleşimi. SERENE sadece bir yat değil, o bir macera gemisi. O teknolojinin ve hayal gücünün zirvesi. Size şunu soruyorum. Serene'e sahip olsaydınız en çok neyi kullanırdınız? Denizaltıyı mı, Snow Room'u mu yoksa iki helipad'i mi? Eğer benimle birlikte inanılmaz süper yatları, bu teknoloji harikalarını keşfetmeye devam etmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Çünkü önümüzdeki videolarda daha fazla efsane yat göreceğiz. Daha fazla teknoloji, daha fazla macera, daha fazla lüks. Bir sonraki videoda başka bir efsane yatta buluşmak üzere. Denizlerde görüşürüz.